Evet, Filipililer'den paylaşmaya devam ediyoruz. Filipililer 2, 1, 4 ayetlerinden. Bu parçada Mesih'ten gelen sevginin insanlığa sevgiyi öğretir. İnsanları sevmeyi öğretir. Böylece eğer Mesih'ten gelen bir cesaret, eğer sevgiden doğan bir teselli ve ruhla bir paydaşlık varsa, eğer yürekten bir sevgi ve sevecenlik varsa, aynı düşünce ve sevgide, ruhta ve amaçta birleşerek sevincimi tamamlayın. Hiçbir şeyi bencil tutkularla ya da boş övünmeyle yapmayın. Her biriniz alçak gönüllülükle diğerini kendinden üstün saysın. Yalnız kendi yararını değil, başkalarının yararını da gözetsin. Mesih ile birleşmemizin sonucu aynı düşüncede ve sevgide, ruhta ve amaçta birlik içinde olmamızı gerektirir. Mesih'in başkâhin olarak yaptığı duasında birlik olmanın temel bir tanıklık olduğunu öğreniyoruz. Yuhanna 17, 20-21 ayetlerinde bunu görüyoruz. İsa duasında şöyle diyor. Yalnız onlar için değil, onların sözüyle bana iman edenler için de istekte bulunuyorum. Hepsi bir olsunlar. Baba, senin bende olduğun ve benim sende olduğum gibi onlar da bizde olsunlar. Dünya da beni senin gönderdiğine iman etsin. Mesih'te birlik, iman, ümit ve sevgide birlik demektir. Eğer bizler kendi içimizde birlik ve barışık içinde olmazsak, barış içinde olmazsak, dünya müjdenin mesajını Tanrı ile barışma ve esenlik olduğuna nasıl inanacak? Esenlik önderi diyoruz değil mi İsa'ya? Tanrı esenlik önderi diyor. O zaman esenlik önderi, eğer bizde esenlik yoksa, birbirimize esenliğimizi veremiyorsak nasıl esenlik önderini dünyaya ilan edebiliriz değil mi? Onun için bunun ne kadar önemli olduğunu iyi anlayalım. Birlik olmadan tanıklığımız güçsüz olur. Güçsüzdür, güçsüzleşir ve bizler birbirimize karşıymış gibi durdukça dünyanın ihtiyacı olan tuz ve ışığı sağlamakta güçsüz oluruz ve etkisiz oluruz. Bizler kayıp bir dünya karşısında Rabbin kurtarış müjdesini tanıtmak için birlik olmak zorundayız. Ama zorunluluktan değil, Rabbin sevgisinden dolayı birlik içinde oluyoruz. Olmalıyız. O sevgi bizi bir yapar. Bir yapan sevgidir.
Pavlus bu ayetlerde birlik çağrısı yaptığı gibi birliği bozan unsurları da bizlere hatırlatıyor. Birliği bozan unsurlardan biri bencil tutkulardır. Hep bana, hep bana. Dünya böyle bir durumdadır. Hep egoların yükselişidir. Hep bencilliğin yeryüzüne egemen oluşudur. Bencil tutkular dünyadan hiçbir fark olmaz. İsa Mesih dünyadan değil, gökten geldi. O zaman İsa Mesih, gökten gelen İsa Mesih bizi de dünyadan olmaktan çıkardı, göklerin vatandaşlığına soktu. O zaman aynı şeyi İsa Mesih'in yeryüzüne yaptığı hizmetin benzerini yapmak zorundayız. Bencil tutkulardan arınmak zorundayız. Bencil tutkular bizi dünyadaki diğer insanlardan farklı kılmaz ki. Tanrı'da bencillik olsaydı Mesih'e bizim onun umrunda olmazdık ki. Onun sevgisi bizi kurtarandır. Onun sevgisi dünyaya barışı getirendir. Onun sevgisi dünyaya esenliği getirendir. Evet, bencil tutkuların zıttı alçak gönüllülüktür. Bizler bencil tutkulardan arınıp alçak gönüllülükle dünyaya, insanlara hizmet etmek zorundayız. Durumundayız. Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki diyor. O zaman Tanrı dünyayı o kadar çok sevdiyse, Tanrı'daysan sen de sevmek zorundaysın. Dünyayı derken gezegeni değil, dünyadaki insanları. Pavlus bu ayetlerin peşinden gerçek ve tek alçak gönüllülüğümüzün Mesih olduğunu ve Mesih'in aramıza gelişini örnek gösteriyor. O ikinci bölüm 5-11 devamındaki ayetlerde bunu görebiliriz. Bencil tutkular bir Hristiyanın hayatını yönetmeye başlamışsa bu birlik için en tehlikeli durumdur aslında. Bizler yalnızca Tanrı'nın düşüncesine odaklanmış olmalıyız. Onun benzerliğine dönüştürülme yolunda olmalıyız. Kendi içimize kapandıkça, kendi düşüncelerimizle meşgul oldukça, kendimize dönük yaşadıkça başkalarının ihtiyaçlarına karşı zayıf kalacağımız kesindir. Başkalarını görmekten aciz olacağımız kesindir. Tanrı dünyaya merhamet etti. Ve aynı şekilde biz de dünyaya merhametli bir şekilde, alçak gönüllü bir şekilde hizmet etmek zorundayız. Tanrı bizi çok sevdi, aldı.
Kendi vatandaşı yaptı. Kendi halkı yaptı. Kendi çocuğu yaptı. Güzel bir şey. Ama bunu niye yaptı? Çünkü Tanrı bizimle dünyaya egemenliğini getirmek istediğini için yaptı. Bizi kullanarak dünyaya esenliğini getirmek için yaptı. Onun esenliğindeysek dünyaya esenlik getirebiliriz. Bencil tutkular esenliğimizi yok edecek şeylerdir. Kişiler kendi düşünceleriyle meşgul oldukça içinde bulundukları durumda Tanrı'nın ne yapmak istediğine dikkat etmesi mümkün değildir. Kişiler yalnız kendi düşünceleriyle meşgul oldukça boş ve yararsız düşünceler onların esenliğini bozar. Çünkü esenlik yalnız yalnız Tanrı'dandır. Tanrı'dan gelir. Bu durum tanıklığımızı ve büyümemizi engeller. Esenliğimiz yoksa dünyaya esenlik veremeyiz. Tanrı dünyaya Mesih aracılığıyla geldi. Beden alıp geldi. Niye geldi? Dünyaya esenlik vermek için geldi. Okuduğumuz İbraniler'de esenlik önderi. Şalem kralı. Şalem esenlik demek. Diğer yandan boş övünmeyle yapmayın diyen ayette görüldüğü gibi kendi prestijimiz, kendi ünümüz için çalışırsak bu durumda insanlardan daima kendimiz için takdir bekleyeceğiz. İsa'yı hayatına baktığınızda hiçbir yerden takdir bekleyerek bir iş yaptı mı? Ölüleri diriltti. Takdir bekledi mi? Ölüleri diriltti, baba adın yüceldiği için şükrederim dedi. Bu durumda beklediği takdiri göremediği kişilerle olması gereken kardeşlik ilişkisi de olmaz. Beklediğimiz takdiri göremezsek o zaman ilişki bozulacak. Bu birliğimiz için de bir tehlikeli durumdur. Oysa yaptığımız her iş kendimize değil Rab'be övgü olsun diye yapılmalıdır. Onun adı yüceltilsin diye yapılmalıdır. İsa öyle yaptı. İsa yüceltilmeye layık mıydı? Elbette layıktı. Ama o kendine yücelik değil, babaya yücelik her zaman yaptı, getirdi. Yaptığı her işte onu yaptı. Kiliseye ve dünyaya olan hizmetlerimizde İsa Mesih görülsün, İsa Mesih yüceltilsin diye yapılmalıdır her şeyi. İsa Mesih bize alçak gönüllü bir hizmetkar olarak gelmiş ve öğrencilerinin ayaklarını yıkayarak bize güzel bir örnek olmuştur.
Ne dedi? Öğrencileri, benim senin ayağını yıkamam gerekirken sen mi benim ayağımı, kesinlikle yaptırmam dedi. Oysa İsa'nın yapmak istediği şey buydu. Ben şimdi sizin ayağınızı yıkıyorum. Niye yıkıyorum? Çünkü siz de birbirinizin, dünyadaki her insanın ayağını yıkamak için alçak gönüllülüklü bir yaşam sürdürmeniz için. Beni örnek almanız için. İşte bizim takip edeceğimiz örnek bu yüzden çarmıha gerilmiş Nasıralı İsa Mesih'tir. Pavlus'un daha mektubun başında kendisini kul olarak tanıtması bu ayetleri daha da anlaşılır hale getiriyor. Bizler de İsa Mesih'e kul olmayı, yalnızca onu hoşnut etmeyi seçersek, ona hizmet etmeyi seçersek, Mesih'ten gelen bir cesaret ile imanda dayanmak, zor zamanlarda ayakta durabilmek bizler için daha mümkün olur. Cesaretin gelmesini beklemeye gerek yoktur. Bu zaten sende vardır. Mesih bunu sana zaten vermiştir. Ve kilisede vardır. Biz kiliseyiz. Kilise bu bina değil. Biziz. Bizde o cesaret vardır. Pavlus burada Mesih'in sevgisinden özellikle bahsediyor. Çünkü böyle üstün bir sevginin tesellisi mümkündür. Mesih'e olan iman ile sevgiden doğan bir teselli bizleri denenme ve sıkıntılarımızda tesellici kutsal ruh aracılığıyla teselli edecektir. Her durumda, her sıkıntıda. Böylece her türlü sıkıntıda ve yasta olanları teselli etmek için Kutsal Ruh şimdi sevgiyle bizi teselli etmekte ve sevgiyle bizde etkin olmaktadır. Ne için bizleri teselli eder? Başkalarını teselli edelim diye. Tanrı ne için bizi sever? Başkalarını bizi sevdiği gibi sevebilelim diye. Niye bize sevgisini bu kadar derin gösterir? Aynı sevgiyi dünyaya gösterelim diye. Evet, gerçek teselli Mesih'tedir. Mesih'te vardır. Ve biz de Mesih'teysek bizde de vardır. Dünyaya Kutsal Ruh'la birlikte, Kutsal Ruh bize teselli verdikçe biz de insanlara teselli verebiliriz sıkıntıda olanlara. 2. Korintiler 1, 3, 4 diyor ki, her türlü tesellinin kaynağı olan Tanrı'ya, merhametli Baba'ya, Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısı ve Babasına övgüler olsun. Kendisinden aldığımız teselliyle her türlü sıkıntıda olanları teselli edebilmemiz için bizi bütün sıkıntılarımızda teselli ediyor. Çünkü Mesih'in acılarını nasıl büyük ölçüde çekiyorsak, Mesih'in sayesinde büyük teselli buluyoruz. Amin.
Öyleyse bizler de her durumda Mesih'e bakmalıyız. Mesih'in kutsal ruh ve baba ile olan paydaşlığı, onun kendini alçaltarak beden alıp aramıza gelmesi ve bizler için çarmıha gitmesi bizleri kutsal ruhla paydaş kılmıştır. Baba, oğul, kutsal ruhta nasıl bir birlik içindeyse aynı birliğin içine bizi dahil etmiştir. Kutsal ruh bizleri birbirimizle paydaş kılar. Böylece her birimiz bu ruhta bir oluruz. Ruhla bir paydaşlık, Tanrı ile sürekli ve artan bir beraberlik demektir. Ruhta bir olmak demek, o birlik içinde Tanrı'nın birliğinde yer almak demektir. Tanrı ile düzeyli bir ilişki demektir. Ve bu da bizlere birbirimizle uyumlu yaşamamızı öğretecektir. Bu paydaşlık zaten kilise olmanın bir gereği olarak, iman etmenin bir sonucu olarak inananlar topluluğunun hayatında kaçınılmazdır. Birlik olmak için gerekli olan paydaşlık ancak kutsal ruh ile olan paydaşlıkla başlar. O ruhla biz bir olduk. Evet, Tanrı sevgisini saklamak için tutmadı. Tanrı sevgisiyle çarmıha kadar gitti. Sevgi saklamak için değildir. Onu para gibi, altın gibi saklayamayız. Kimse saklayamaz. Sevgi varsa yürekten akar. Tanrı yüreğimizde o sevgiyle bizi doldurmak istiyor ki insanlara aksın. Sevgimiz ve sevecenliğimiz etrafa Tanrı'nın sevgi olduğunu öğretmeli. Tanrı sevgidir. Sevgide yaşayan <clears throat> Tanrı'da yaşar. Tanrı'da yaşıyorsak sevgide yaşıyoruz demektir. Ayet ne diyor? Sevgide yaşayan Tanrı'da yaşar. Tanrı'da yaşıyorsak sevgide yaşıyor. Başka alternatifi var mı? Yok. Mesih'ten ve kutsal ruhtan gelen sevgi bizlere insanlığı sevmeyi öğretir. İnsanlara Tanrı'nın sevgisi ne demektir? Onu öğretir. Başkalarının acılarını iyileştirmek için gerekli olan da budur. Başkalarını teselli etmek için gerekli olan budur. Başkalarına yardım etmek için gerekli olan budur. Pavlus yürekten bir sevgi ve sevecenlik dediğinde Mesih'in yumuşak huyluluğu ve alçak gönüllülüğü aklımızda olması gerektiğini bize hatırlatmaktadır. Çünkü sevgi ve sevecenliğe gösterebileceğimiz en gerçek örnek Mesih'in kendisidir.
Bize düşen Mesih'teki sevgiyi ve sevecenliği almak ve böylece yaşamaktır. Pavlus, Mesih adına iman ile Mesih'teki bu dört desteği kullanmamızı istiyor. Şu dört desteği. Mesih'ten gelen bir cesaret. Mesih'te misin? O zaman cesaret ondan gelir. Sevgiden doğan bir teselli. Mesih'te misin? Tesellicisin aslında aynı zamanda. Hem teselli alan hem teselli verensin. Ruhla bir paydaşlık. Evet, Mesih'teysen o paydaşlık içinde olmak doğal bir yaşam şekli olması gerekir. Ve yürekten bir sevgi ve sevecenlik kullanmamız gereken ve böylece beden birliği sağlamamızı Rab bizden istemektedir. Bu dört destek Mesih'ten kaynaklanır. Bu dört unsura dikkatlice bakarsak, bunlar Tanrı'nın kilisesini ve başkalarını bina etmek için yeterlidir. Başkalarını bina etmek için yeterlidir. Ve bunlar zaten Tanrı'nın kilisesinde vardır. Yani bizde vardır. Mesih kendi hayatından çok aslında hiç kendi hayatını düşünmedi. İnsanların kurtuluşunu önemsedi. Kendi hayatını düşünseydi çölde o elindeki taşı ekmeğe çevirirdi. Orada sadık bir şekilde denenmeden geçti. Sonra görevine başladı. Ne yaptı başkaları için? Suyu şaraba çevirdi. İlk mucizesini yaptı. Kendisi için değil, insanlık için dünyaya geldiğini gösterdi. Bizler için her şey yapabilir o. Sizin için her şey yapabilir. Evet, Mesih kendi hayatından çok insanların kurtuluşunu önemsedi. Aynı şekilde her birimiz bir diğerini kendimizden üstün sayarsak, inanlılar topluluğu olarak, kilise olarak Mesih'e daha çok benzeriz ve Mesih'i daha iyi yansıtırız. Bunu yapabilenler bencil tutkulardan ve boş övünmelerden kolaylıkla kaçabilir. Böylece bizler bencil tutkulardan ve boş övünmelerden kaçındığımız sürece Mesih'in benzeyişine daha çok yaklaşacağız. O dönemde Roma kolonisi olan Filipi gibi iyi düzenlenmiş bir kentte alçak gönüllülük özenilen yüksek bir değer değildi.
Aslında dünyadaki tüm toplumlarda alçak gönüllülük pek değerli bakılmıyor. Değerli olarak düşünülüyor ama uygulamada değerli olmuyor. Herkes birbirinin üzerine kral olmaya çalışıyor. Dünya böyle. Ama biz Rabbimizi, biricik oğlu, Tanrımızı kral olarak seçtiğimiz için biz onun altında eşit çocukları olarak, aslında tüm insanlık onun çocuğu. Tanrı'nın isteği bu. Tüm insanlar onun çocuğu olsun. İnananlar, bizler Pavlus'un burada dediği şekilde yaptıklarında dünyanın değerlerinin yerine göklerin değerlerini koymuş oluruz. Dünyaya göksel değerleri getirmiş oluruz. Dünyaya göksel değerler egemen olursa huzur, esenlik olacaktır. Bu yüzden inananlar olarak ilgimizi kendimizden önce başkaları üstüne koymalıyız. Eğer biz kul olmayı seçmişsek Pavlus gibi dikkatimiz her zaman için kayıp olan insanlığa yönelik olur. Eğer bir toplumda insanlar hep karşısındakini üstün sayarsa o yerde sevgi, saygı ve hürmet olacaktır. Ama kendini hep üstün sayarsa orada kargaşa olacaktır her zaman. Bir başkasını, her birimiz bir başkasını üstün sayarsak bir başkası da bizi zaten üstün sayacaktır. Ve orada esenlik olacaktır. O yerde kardeşlik ve esenlik olacaktır. Yani çekişme, kıskançlık, kavga, savaş olması mümkün değildir. Eğer bizler birlik için olan bereketlere Mesih'te sahipsek, Mesih için yaşama sorumluluğumuz da vardır. Pavlus'un buradaki çağrısıyla İsa Mesih'in Rabliğini görünür kılmak içindir. Yani onun efendiliğini, onun egemenliğini görünür kılmak içindir. Ve Tanrı bunları bizlerin aracılığıyla gerçekleştirmek istiyor. Tanrı bunları seçtiği, sevdiği insanlar aracılığıyla gerçekleştirmek istiyor. Onu tanımış olan bizler İsa Mesih'in doğuşunu coşkuyla kutluyoruz. Evet, çok güzel bir şey. Ama onun doğuşunun yeryüzüne geliş amacına uygun bir yaşamı da kutlamamız ve yaşamamız lazım. Çünkü Tanrı dünyaya niye geldi? İnsanları kurtarmak için. Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Benim için verdi, senin için verdi, dünyadaki tüm insanlar için verdi. İyi, kötü, doğru, yanlış insanlar için değil, tüm insanlar için.
Rab sizi esenlikle doldursun. Bu doğuş bayramında o coşkuyu versin. Gerçekten tekrar hatırlatsın. Gerçekten yeryüzündeki bizim yaşama amacımızın insanlara, Tanrı'nın insanlara hizmet ettiği gibi bizlerin de hizmet etmek olduğunu tekrardan hatırlatsın. Rab sizleri bereketlesin.
Amen. Thank you.